Merhaba değerli izleyenlerimiz. Gizli Tehlike programımızın ikinci bölümüyle ben Altuğ Berker.
Ve ben Gülen Baturalp, Allah'ın izniyle yeniden karşınızdayız.
Bugün bir takım güçlerin Türkiye'nin güneydoğusunu neden bölmek istediklerinden, suni olarak sonradan ortaya atılmış bir terim olan sözde Kürt sorunundan ve komünist materyalist ideolojilerin temelini oluşturan Darwinizm'den söz edeceğiz.
Uzun yıllardır ülkemizde yaygın olarak kullanılan Kürt sorunu ifadesi yıllarca pek çok insanı aldatmayı başardı. Öyle ki insanların bir kısmı Kürt kardeşlerimizden kaynaklanan bir sorun ile karşı karşıya olduklarını zannettiler. Sanki Kürt kardeşlerimiz bu vatanın bir evladı, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir ferdi değilmiş gibi Türkler ve Kürtler arasında gerçekte olmayan bir husumet olduğuna inandılar. Kürt sorunu ismi işte bu şekilde bir propaganda malzemesi haline getirildi.
Oysa Kürt sorunu ifadesi tamamen bir aldatmacadan ibarettir. Türklerle Kürtler arasında ayrılık çıkarma amacıyla konulmuş sahte bir isimdir. Kürt sorunu ismi sürekli kullanılınca ortada Kürtler ile Türkler arasında gerçekten bir sorun varmış gibi izlenim oluşturulmuş, gerçekte var olmayan bir husumet ortamı var edilmiştir. Laz, Çerkez, Gürcü, kısacası her soy Türk toprakları içinde Türk kimliği altında rahatlık ve huzur içinde yaşamaktadırlar. Kendi geleneklerini uygulayıp günlük hayatta kendi dillerini kullanırken ve Türk olarak nitelenirken bir anda Kürtlerin kendi dilleri, gelenekleri ve Türklükleri sorgulanır hale getirilmiştir. Yıllarca aynı topraklarda kardeşçe yaşayan Türkler ve Kürtler arasında bu ayrım meydana getirilince büyük bir kesim gerçekten bir sorun olduğunu zannetmiş ve böylece bugünkü bölünme, özerklik, ana dilde eğitim, toprak verme tarzı konularda zemin bulmuştur. Oysa aslında Kürt sorunu yoktur ve Kürt sorunu adı altında kirli ve tehlikeli bir oyun oynanmaktadır.
Kürt sorunu olarak adlandırılan ve bir takım çevreler tarafından desteklenen bu suni sorun, bölgede oluşturulmaya çalışılan komünist, Stalinist ve Leninist hakimiyetin ön hazırlığıdır. Komünizm tarihine baktığımızda, tüm komünist rejimlerin kargaşa ve çatışma ortamında hayat buldukları görülür. Bir komünist rejimi hakim edebilmek için de öncelikle devlet yönetimine karşı bir hareket başlatılmalı ve bununla bir çatışma atmosferi oluşturulmalıdır.
Komünizm çatışmayı, vahşeti, terörü gerekli kıldığından, kargaşa sağlandığında ortam komünist rejimin yerleşmesi için uygun hale getirilmiş olacaktır. Komünist rejimin hakim olduğu Çin, Kamboçya, Kuzey Kore gibi ülkelerin tümünde bu taktik uygulanmış, propaganda yöntemleriyle halk galeyana getirilmiş, ardından oluşturulan vahşet rejimleriyle bu ülkelerde milyonlarca insan katledilmiştir. Ülkemizin güneydoğusunda oynanan oyun da işte böyle bir planın parçasıdır.
Güneydoğu'daki sorunun Kürt milliyetçiliği ile ya da Kürtlerin içinde bulundukları şartlarla hiçbir ilgisi yoktur. Sözde Kürt sorunu bahanesiyle nasıl bir kargaşa ortamı oluşturulmaya çalışıldığı çok iyi anlaşılmalıdır. Hedeflenen komünist zulüm sistemini ve bu zulüm sistemi içinde Kürt kardeşlerimizin nasıl harcanacağını daha iyi anlamak için de PKK'nın ideolojisini yakından incelememiz gerekir. Bu ideoloji Marksist, materyalist, Stalinist ve Leninist ideolojidir ve temeli yalnızca ve yalnızca Darwinizme, yani Charles Darwin'in evrim teorisine dayanır. Dilerseniz şimdi Darwinizmin nasıl bir ideoloji olduğuna kısaca göz atalım.
Darwinizm nasıl bir ideolojidir? Darwinizm yani evrim teorisi, dünyada canlılığın tesadüfen başladığı ve doğadaki tüm canlı türlerinin yine tesadüfen birbirlerinden türedikleri yani evrimleştikleri şeklindeki hayali bir iddiayı savunur. Kısaca özetlersek, bilimsel açıdan tamamen bir aldatmacı olan bu iddiaya göre, yeryüzündeki çeşitliliğin başlangıcı, çamurlu sularda kendi kendine oluşmuş bir bakteridir ve canlılar bu hayali bakteriden türeyerek bugünkü hallerini almışlardır. Yine bu mantık dışı iddiaya göre insan da maymun türlerinden türeyip gelmiş ve insanlaşmıştır. Günümüz bilimi karşısında tamamen geçerliliğini yitirmiş olan evrim teorisinin bu basit mantığına göre bir şempanzenin insana dönüşebilmesi için biraz iki ayak üzerinde durma denemeleri yapması, biraz alet kullanabilmesi ve sıcaktan rahatsız olup tüylerini dökmesi yeterli olmuştur.
Elbette ki bu bir hikayedir. Evrim teorisi tarihin en büyük bilim sahtekarlığıdır. Darwinistler, canlılığın başlangıcı olarak kabul ettikleri hayali ilk bakterinin sahip olduğu proteinlerden tek bir tanesinin bile kendi kendine meydana gelişini açıklayamazlar. Çünkü tek bir proteinin tesadüfen meydana gelebilmesi ihtimali matematiksel olarak imkansız olduğu bilimin kanıtladığı bir gerçektir. Bu büyük gerçek evrimi tamamen ortadan kaldırmak için tek başına yeterlidir.
Kesinlikle mümkün olmamakla birlikte canlının herhangi bir şekilde kendiliğinden ortaya çıktığını varsaysak bile sonuç değişmeyecektir. Çünkü türlerin birbirine dönüşümü de imkansızdır. Bir canlı asla ve asla kendi genlerinde kodlanmış özelliklerin dışında yeni özelliklere sahip olamaz.
Genetik bilimi bu iddiayı da kesinlikle reddeder. Yani canlılar mevcut genetik bilgilerinin dışına çıkamazlar. Genlerinde olmayan yeni bir bilgiyi zaman içinde veya dış etkilerle kazanamazlar. Sözde evrim mekanizması olarak gördükleri mutasyonlar ise hiçbir zaman canlıda gelişmeye sebep olmazlar. Tam aksine canlıya zarar ve kusur getirirler. Yani mutasyonlar asla ve asla canlıya yeni bir bilgi ekleyemezler.
Eğer evrimcilerin iddia ettiği gibi türden türe bir değişim olacak olsaydı, ki asla olmamıştır, milyarlarca fosil kaydında bu değişimin izlerinin görülmesi gerekirdi. Yani çok sayıda iki tür arası sözde değişimi gösteren ara formların olması gerekirdi. Fakat Darwinistlerin iddia ettiği türden türe geçişi gösteren tek bir tane bile ara geçiş fosili yoktur. Kaldı ki paleontolojik kazılarda çıkarılan milyonlarca fosil vardır. Günümüze kadar çıkarılan milyonlarca fosilden bir tanesi bile ara geçiş formu olmamasına rağmen canlıların milyonlarca yıl hiç değişmeden, yani evrimleşmeden kaldıklarını gösteren 400 milyondan fazla fosil vardır.
Bütün bunlardan da anlaşılacağı gibi evrim teorisi daha canlılığın başlangıcını bile açıklayamadan bilimin yalanladığı çökmüş bir teoridir. Ancak burada sorulması gereken soru, evrim teorisinin geçersiz bir teori olmasına rağmen neden ısrarla gerçek gibi gösterilmeye ve her zaman gündemde tutulmaya çalışıldığıdır. Asıl nedenin ideolojik olduğunu buradan anlıyoruz. Çünkü Darwinizm bütün materyalist, komünist ve faşist ideolojilerin sözde temel zeminini oluşturur. Ve eğer evrim teorisi, yani evrim yıkılırsa, yani teorinin geçersizliği kabul edilirse, tüm materyalist felsefeler de dayanak noktalarını kaybedeceği için yıkılacaklardır. İşte bu nedenle evrim teorisinin ideolojik yönünü gözler önüne sermemiz gerekiyor.
Bir sahtekarlığı ayakta tutabilmek, bilimsel gelişmelere rağmen insanlar tarafından desteklenmesini sağlamak son derece zordur. İşte bunu başarabilmek için insanlar demagoji ve propagandayla önce evrim mantığına alıştırılırlar. Bunun içinse Darwinist diktatörlük iş başındadır. Darwinist diktatörlük, devletleri, hükümetleri, tüm ülkelerde basını, üniversiteleri, okulları ve bilim adamlarını ele geçirdikten sonra onların kanalıyla bu sahtekarlığı yaygınlaştırmıştır. Evrime karşı gelenler susturulmuş, okullarda tek yanlı evrim eğitimi verilmiş, basında tek yanlı evrim telkini yapılmış ve insanlar evrime inanmak veya inanır gözükmek zorunda bırakılmışlardır. Böylelikle evrim mantığı reddedilemez bir kavram olarak herkesin beynine aşılanmıştır.
Buraya kadar anlattıklarımız Darwinizmin temel mantığıdır. Bunun bilinmesi önemlidir. Çünkü vahşetin, katliamların, terörün, nefretin, çatışmaların sebebini bu ideoloji oluşturmaktadır. Darwinistler insanı gelişmiş bir hayvan türü olarak görürler. Darwinist görüşe göre insan hayvanla eşdeğerdir. Bir Darwinist için hayvan ne kadarlık bir değere sahipse insana da o kadar değer ve önem verilmelidir.
Kısacası bir Darwinist için insanın hiçbir önemi ve değeri yoktur diyebiliriz.
Darwinizme göre doğada bir canlının gelişip güçlü ve avantajlı hale gelebilmesi için güçlünün güçsüzü ezip yok ettiği bir ortamın varlığı şarttır. Yani doğada sürekli rekabet olmalıdır. Darwinistlerin bu hayali mücadele ortamında sözde her bir tür sadece diğer türü yok etmeye çalışmakta ve dolayısıyla hayatta kalanları daima güçlüler oluşturmaktadır. Bu mücadele bir türün fertleri içinde, hatta bir ailenin fertleri içinde bile devam etmekte, her birey kendi bencil varlığı için çatışmaya dahil olmaktadır. Darwinizmin temelini işte bu sahte hikaye oluşturur. Bu hikaye Darwinistlerin kendi teorilerinin ve hayat görüşlerinin temelidir. Doğada var olduğuna inandıkları bu sözde çatışma sebebiyle Darwinistler sürekli olarak zayıf olanın yok edildiği vahşi bir doğa tarif ederler. Onların yanlış inanışlarına göre insan da bir hayvan türü olduğuna göre aynı çatışma ve aynı elemenin insan topluluklarında da var olması şarttır. Dolayısıyla bu sapkın mantıkta güçsüzlerin elenmesi ancak çatışma, savaş ve terörle mümkün olabilecektir.
Elbette ki bu kesin bir aldatmacadır. Doğa, canlıların sadece birbirleriyle kıyasıya rekabet ettikleri bir savaş alanı değildir. Canlılar hem kendi türlerine ve kendi yavrularına hem de farklı türlere karşı insanda hayranlık uyandıran şefkat, merhamet ve fedakarlık örnekleri gösterirler. Bu gerçek Darwinizme güçlü bir meydan okumadır. Canlılar kendi kolonisi için hayatını tehlikeye atar. Yavrusu için aç kalmayı, hatta ölümü göze alırlar. Kendi türünden olmayan yavruları dahi koruyan bir canlılığın varlığı, Darwinizmin hayatta kalmak için güçsüz olanı yok etmek gerekir şeklindeki acımasız iddiasını yıkıma uğratmak için yeterlidir. İşte bu nedenle Darwinistler, canlılardaki bu hayranlık uyandıran özelliklerden bahsetmekten şiddetle kaçınırlar. Çünkü doğada vahşi bir mücadeleden çok şefkat, yardımlaşma ve merhametin hakim olduğu tüm delilleriyle ortaya konulduğunda, Darwinizm hayatın bir çatışma ve savaş ortamından ibaret olduğu iddiasına temel oluşturamayacaktır. Bir başka deyişle kanlı komünist ve faşist ideolojiler fikri temelini kaybedeceklerdir.
Evrim teorisi bu temel mantığı ile insanlar ve toplumlar arasında saldırı, isyan ve cinayete zemin hazırlar. Sosyal Darwinistler doğada var olduğuna inandıkları çatışmanın toplumlar ve halklar arasında da olması gerektiğine, ancak bu şekilde seçilmiş ve ayrıcalıklı türler ve nesiller yetişeceğine inanmışlardır. Diyalektik materyalizm toplumlara bu şekilde uygulanmıştır. Buna göre bir tez ortaya atılır. Bunun mutlaka bir antitezi olmak zorundadır. Bu tez ve antitezler birbiriyle çatışarak ortaya bir sentez çıkarırlar. Sentez bir süre sonra yeniden bir tez haline alır ve buna karşı onun çelişeceği yeni bir antitez ortaya çıkarılarak çatışma devam eder.
Dolayısıyla bu inanışta toplumlar çatışmanın yoğun olarak var olması gereken alanlardır. Söz konusu çatışma elemeyi meydana getirecek ve istenen sonuca, yani senteze ulaşılarak hayali bir şekilde ilkelden gelişmişe doğru bir ilerleme sağlanmış olacaktır.
20. yüzyılda ortaya çıkan faşist ve komünist diktatörlükler, sosyal Darwinizmin bu garip mantığını toplumlara olduğu gibi uygulamışlardır. 20. yüzyıldaki faşist ve komünist kanlı diktatörlerin her biri toplum içinde bir eleme sistemi uygularken Darwin'in fikirlerini esas almışlardır ve bunu da açıkça ifade etmişlerdir. Şimdi dilerseniz bu acımasız diktatörlerin itiraflarından birkaçına göz atalım.
Genç nesillerin zihnini yaratılış düşüncesinden arındırmak için onlara tek bir şeyi öğretmeliyiz. Darwin'in öğretilerini. Çin sosyalizminin temeli Darwin'e ve evrim teorisine dayanmaktadır. Engels'in Marx'a yazdığı mektuptan. Şu anda kitabını okumakta olduğum Darwin tek kelimeyle muhteşem. Marx, Darwin'in yapıtı büyük bir yapıttır. Tarihteki sınıf mücadelesinin doğa bilimleri açısından temelini oluşturuyor. Marx, Das Kapital isimli kitabını Darwin'e ithaf ederek Almanca baskısında el yazısıyla şunları yazmıştı. Charles Darwin'e gerçek bir hayranı olan Karl Marx'tan. Leon Trotsky, İnsan nedir? Henüz bitmiş bir canlı değildir. Hala beceriksiz bir yaratıktır. Bir hayvan olarak insan planlı bir şekilde değil, spontane bir şekilde evrimleşmiştir. İnsanın yeni ve değişmiş bir versiyonunu üretmek. Bu, komünizmin bir sonraki görevidir. İnsan kendisini ham materyal olarak görmeli ya da yarı üretilmiş bir madde olarak. Adolf Hitler, Kuzey Avrupa Almanlarını insanlık tarihinden çıkarın, geriye maymun dansından başka bir şey kalmaz.
Doğanın diyalektik olarak işlediğini iddia eden tüm komünist ve faşist liderler, sözleriyle de ifade ettikleri gibi Darwin'in doğadaki çatışma mantığını doğrudan toplumlara uygulamışlardır. 20. yüzyılda komünist ve faşist diktatörlüklerin tüm dünyanın gözü önünde pervasızca ve acımasızca kan dökmelerinin tek sebebi Darwinizm'dir.
Bizim de programımızda odaklandığımız asıl konu gizli bir bela olan komünizm olduğundan Darwinist ideolojinin komünizmi nasıl şekillendirdiği ve nasıl besleyip dayanak olduğu konusuna ilerleyen bölümlerimizde daha fazla ağırlık vereceğiz inşallah. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Gelecek bölümümüzde Darwinist ideolojiden güç bulan komünizmin ne kadar büyük bir bela olduğunun daha iyi kavranabilmesi için 20. yüzyıl komünist vahşetini inceleyeceğiz inşallah.
Allah'ın izniyle bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.